Kaç gün oldu hala bu haritalarda oluşuyorum. Neyse. Artık bir şey yapmanın zamanı geldi. Ay, dur bir dakika. Hemen maden arabamızı alalım. Artık laboratuvara gidip bir tane uzaylıda deney yapacağım. Bakalım ne çıkacak. Elementleri neymiş? Neler varmış? Neler yokmuş bir bakalım. Çünkü artık bir şey yapmanın zamanı geldi zaten. Şöyle hazır elinde tutayım da bir UFO çıkarsa ateşleriz. Aha. Ya. Yeni arıyorum bir UFO. Onu patlatacağım. Çünkü bu çok iyi bir şey. Burada bir katliam <laughs> yapmıştık. Aa, bu ne? Steve'in evi mi bu? Hiç umurumda mı? Orada bu haritadan çıkmışız o zaman. Şöyle bakıyorum. Vay be, biz ne şehir yapmışız da ne gibi şeyler ne gibi kötülükler yapmışız vay be. Bir şey diyeceğim, orada bir uzaylı yok muydu sanki? Ay ay aa, aa. Hayır. Gel buraya. Ay, son anda aldım. Ay. Oğlum şimdi bana saldırmaya mı karar verdin? Ay, bir şey yapmıyoruz diye düşüyorduk artık. Düşüyorduk ya. Hadi. Ah, tamamdır. Aslında bir gün buraları gezmek lazım. Aha. Bir türlü patlatamıyorum ya.
Laboratuvarın tam şurada olması lazım. Ha evet, orada. İşte çubukları. Yani çubukları derken şey demek istiyorum yani. Ya işte ya antenleri gibi bir şey işte. Hadi abicim biraz hızlı olalım ya. Bu ne ya başlık? Bizim deney zombimiz neredeydi acaba? Şöyle bir gelmişken şuraya bir bakalım. Orada hayat nasıl dostum? Ho alo. Allah. O da burada. Şimdi hemen şöyle bir göz aman yine bizi alalım. Şimdi bunun içine bir şey basalım şöyle. Pıs, çık. Şimdi gel buraya. Hop. Oo, bunlar da ne böyle? Ay. Bunlara bir bakalım. Argon neymiş bakalım. Sanırım bu derisinin elementi. Bu neymiş bakalım? Neymiş bu? Klor. Bu da sanırım gözlerinin kloru. Titanyum da zırhının şeyi olmalı. Titanyum bayağı güçlüymüş. Bir de bunları birleştirelim bakalım. Ne çıktı? Ya. Olacak iş mi ya? Neyse şunları çöpe atalım şöyle. Yani çöp değil de orası pek. Biz en iyisi bunları ne yapalım? Ne yapıyor dostum? Yeni elementler için biriktireceğiz buna.
Şuraya atalım işte ya. Daha ne yapalım? Burada ne vardı? Deney 1. Ben de sana... Artık deney yok. Biraz fazla vurmuşum sanırım. Şimdi ne vardı? İki tane uzay. Aa, aa! Bunları niye çıkardım? Bu ne? İki tane bu zombiden var. Git. Aa! Bunlar ne? Uy, gittiler. Yalnız oradaki zombiler neydi öyle? Bir gelin bakalım, siz saldırıyor musunuz? Aa, bu saldırmıyor. Ama diğerleri saldırıyor. İneceğiniz mi aşağı artık bir şükürle? Dur ben şunlara bir ok atayım. Şöyle. Tamamdır. Siz ne yapıyorsunuz burada? Nasıl bir ses? Kaçma. Gel buraya küçük minik uzaylı. Küçük minik uzaylı. Ay korktum. Ne var? Ne? Burada da birkaç ekipman varmış. Neyse o zaman artık gidebiliriz. Bir eve gidelim. Aman, ordu mu var orada?
Ta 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 sahur. To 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 sahur. Sombolino kukuni kupiboli kukuni. Chimpanzini donanini totogini caropuccini churalio churalo chochalio chochala. Bir gün gerçekten bu binaları gezmem lazım. Sen ne yapıyorsun burada? Hadi eyvallah. Huu. Ben şöyle gidelim. Aa, şurada birkaç TNT kalmış. Lan. Lan. Aa! Gel buraya. Ay korktum bir an oyun dondu diye ya. Ay hayır hayır, o tarafa değil, o tarafa değil. Uf, bir yönlendiremedim şunu ya. Ay şöyle bir yapamadım ki. Oh çok güzel büktüm parmaklarımı. Git sen patlama. Sen patlarsan o dünyalar patlar. Patlar. Vay be, bu araba güzelmiş. Aa. Sen beni mi yıkı? Aa, şurada bir tane UFO var. UFO'mu tutturamadım ya. Buradan sonra hatırlıyorsam başka bir tane UFO yok diye hatırlıyorum. Ay. Geldim sonunda.
Ya. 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 Bir anda karşıma çıktı bam diye. Böyle bir döndüm. Karşımda bir uzaylı. O şuradan bir gideyim ya. Çok sinir olduğum bir UFO vardı. Onu patlatacağım. Ama harbi gerçekten çok sinir oldum. Gel, gel. Gel git. Yine batırıyorum, adam ölmüyor. Neyse biraz daha çıkınca yeriz ya. Ha şu UFO'ydu. Gelme. Aa, orada bir tane M işareti var. Oraya gitmemiz lazım. Şükür ya Rabbi artık şunu patlatabiliyorum. Evet, bugün patlayış. <laughs> Ray yoluna gelmediyse sorun yok. Bari şunları koyayım da üzülmesinler. Nya nya. Oy. Lan. Git. Ya ben oraya nasıl gireceğim ya? Benim bir şekilde oraya girmem lazım. Hop.
Böyle bir şeymiş. Müş. Buraları hiç gezmemiştim. Hatta gezmişim. Çünkü UFO'lar patlamış. Ve bu ne demek? Benim patlattığım demek. Hop hop, hadi parkur. Allah. Ya şu benim bir tane merak ettiğim ev vardı. Şuydu işte, şu Steve'in ev. Allah abicim, niye öyle bir anda geliyorsun ya? Lan. Lan Hacker. Aa! Çömelmişim. Neyse birazdan canım dolar. Git. Öyle bir saldıramadım ya. Burada bir şey var mı? Yokmuş. Şu eve bakalım bir bakalım ne varmış. Aa dur, şurada UFO var. Dur orayı patlatırız da şuraya bir girelim ilk önce. Ne arıyorsun sen burada? Dur ben şunun yukarısında ne var bir bakayım. Allah Allah, bunun yukarısında ne var acaba ya? Burada bir şey yok. Ama şuradan çıkabilirim. Şu UFO'yu vurmam lazım. Hadi be, bir vurur muyum ya? Uf, neden olmuyor ya? İlla dibine mi gitmem lazım?
Hı? Heh lan. Aa, oy. Daha hasar veremiyorlar. Bu ne? Demek böyle bir mantık. İyi. Bir dakika, bu ne? Ha, bir şey yokmuş. Ben sanki bir tane UFO görmüştüm. Orayı patlatacağım. Uf, ama illa burayı kazmam lazım. Lan. Hı. Sonra bir de şurayı. Hı. Şükür. Attım. Yes, hem de double'lı. Double'lı. Bu da mı şey? Zombi fırlatıcısı. Aa, buralarda da bir sürü UFO var. Hepsi patlatmalık. Dur sen dur, ben seni şimdi şuradan bir aşağı atacaktım ama atamadım. Hop şöyle. Hop şöyle. Dur, bu olmadı. Hop şöyle. Şöyle. Dur, onu bir patlatacağız da. Uf, çok eğlenceli. Giraffa, celeste, cappuccino, assassino, bobrito, bandito, oy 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 oy. Şunu patlatmış mıyız? Herhalde evet, patlatmışız. Neyse.
Patlatmış mıyız? Yok, içinde son bir tane kalmış. Onu da patlatayım. Oy yap. Ben sniper'cıyım. Ben evin yolunu kaybettim. Neyse, şurada laboratuvar var zaten. Hemen 2 dakika oradan geçer şey yaparız. 2 dakika şuradan geçelim, oradan eve döneriz zaten. Şuradan hemen girelim. Hemen şuradan geçelim. Eve dönelim. Biraz dinlenek. O ya biraz acıkmışım. Onu da direkt dolduruyorum zaten. Hop. Şöyle maden arabamıza o koyalım. Binelim ve basar gidelim. Bunun hangi bizim altında bir tane bizim altında. Ay ne gündü ama. Herhalde akşam olmaya başlıyor. Evet, güneş batıyor. Bari biraz güneşi izleyelim. Ay, güneşe bakınca bir ısındım. Şuralar havalar da bayağı soğuk olmaya başlıyor. Bu üstler ne kadar beni sıcak tutsa da ama güneşin sıcaklığı beni her zaman sıcak tutar. Ah, şu an şöyle bir evde olacağım böyle. Sonra böyle sobayı açacağım, yani böyle ısıtacak bir şey. Orada böyle bir ısınacağım. Oh, hayat sana güzel. Aslında o minik aslında yeni bir tane ev alabilirim yani sonuçta artık <laughs> uzaylılar olduğu için yeni bir ev alabilirim. Neyse, onu da yarın yaparız artık. Ya bir gün yaparız işte ya. Ne olacak? Lan. Gitsin. Kaç tane geldi? 2 mi? Ya.
En son derste şey yapmıştım. En son derste yeni bölüm izlerken meyve suyu içmiştim de. Bir şey olmadı. Tamam. O zaman yürüyerek gideceğiz. Sonra tamir edeceğiz yani. Yapacak bir şey yok. Şu an yani yapacak bir şey yok. Maalesef. Onu artık başka bir zaman tamir edeceğiz. Yani neyse, biz onu da yaparız ya, sorun yok. Geliyor mu? Hala mı? Oo, adam fake attı. Aa! Ama bu sefer fake'i kapmam diyecektim. Rogue alayım. Of, yürü koş yürü koş, bittim artık. Bundan sonra yeni bir ok alalım. Bunun gücü bitince. Aldım. Hadi şuradan bir koşta gidelim. Ay. Artık uyuyayım.